Merhaba sevgili kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, 23 Ekim haftası burç yorumumuzu yapacağım. Hazırsanız yükseleni güneş ve ay burcu kova olan tüm kovalar enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Yeterince karıştı galiba. Siz buraları ileri alabilirsiniz. Hem vaktiniz gitmemiş olur sevgili izleyicilerim. Kılıç yedilisi, para altılısı, değnek şövalyesi, para şövalyesi, aşıklar, kupa üçlüsü, değnek dörtlüsü, değnek onlusu, aziz, kupa ikilisi, değnek sekizlisi, değnek ası, para dokuzlusu ve kılıç kralı. Evet sevgili kovalar, bu hafta biraz dikkatli olun, olur mu? Birileri sizi kandırabilir, birileri arkanızdan iş çevirebilir, sizin malınızda gözü olabilir, sizin hayatınızda gözü olabilir, sizinle ilgili iftiralar atılabilir. Çok çok dikkat etmeye çalışın. Sanki birileri sizin arkanızdan iş çeviriyor da yalanla dolanla biraz malınıza, mülkünüze el koymaya çalışıyor gibi gözüküyor parasal konularda.
Öyle gözüküyor sevgili izleyicilerim. Dikkat edin. Evet, siz bir şeylere yapmak istiyorsunuz, bir şeylere başlamak istiyorsunuz ama bir türlü bir alma verme dengesini sağlayamamışsınız. Belki biriyle aşk yaşamak istiyorsunuz, sağlam bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama dikkat edin olur mu? Arkanızdan bir yalanları olabilir. Bir şeylerde, bir konuda bir iş çeviriyor olabilir. İyice araştırma yapmadan sakın hayatınıza almayın. Bir söz, nişan, aynı çatı altında yaşamak istediğiniz biri var. Sizin arkanızdan iş çeviriyor gözüküyor. Kılıç yedilisi internetten de araştırabilirsiniz. Hileyle, hurdayla, manipüle etmeyle, yalanlarla uğraşan birilerinin olduğu gözüküyor sevgili izleyicilerim. Çok dikkat edin olur mu? Evet, bazı sorumlulukları almayı düşünüyorsunuz. Ama severek, isteyerek yük alıyorsunuz. Zaten birçok işiniz var ama sizin imza ile ilgili, nikahla ilgili, çünkü bir anlaşmanız var. Ya ikili ortaklı iş ya da biriyle ilişki yaşamak istiyorsunuz. Biriyle nikah yapmak istiyorsunuz veya imza, evlilik düşünüyorsunuz. Sorumluluğunuz olduğu halde yeniden bir evliliği düşünüyorsunuz. Ben yaparım diyorsunuz ama çok dikkat edin. Yaşantınızda birileri varsa böyle düşündüğünüz, umduğunuz gibi gözükmeyecek gibi gözüküyor. Dikkat edin sevgili izleyicilerim. Aslında duygusal bir başlangıç. Siz başlangıcı duygusal olarak yapacaksınız. Haberleşeceksiniz. Ve bu aşka başlayacağınız gözüküyor. Ama keyfiniz yerindeymiş gibi gözüküyorsunuz. Pek de keyifli değilsiniz ama keyfiniz yerindeymiş gibi gözükecek. Geride adım atmayacağınız gözüküyor. Bu aile hanenizde sanki bir ilişki alacağınız gözüküyor bu hafta hayatınıza. Eğer ki ilişki yoksa ortaklaşa sanki biriyle bir iş yapmayı, bir iş kutlaması yapmayı düşünüyorsunuz. Ama dikkat edin, iş ortağınız sizin arkanızdan iş çeviriyor olabilir, yalan söylüyor olabilir, bazı şeyleri gerçeğini söylemiyor olabilir. Yani bir şeyleri kaçırıyor olabilir, saklıyor olabilir. Dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, ortaklaşa bir şey imzalayabilirsiniz. Belki yurt dışı bağlantılıdır bu ilişkiniz, ortaklaşa işiniz, iş ilişkisi. Hem şehir dışı da olabilir, yurt dışı da olabilir. Yani böyle bir ülke değişikliği de olabilir. Bir anlaşma imzalayacağınız kişilerle. Evet, haberleştikten sonra başlıyor gözüküyorsunuz ama yani çok da keyfiniz yerinde değil ama yine de keyfiniz yerindeymiş gibi gözüküyor. Çünkü çok sorumluluğunuz varken aslında istiyorsunuz hayatınıza birilerini almak. Bu yüzden keyfiniz yerinde olmasa da keyfim yerindeymiş havasında gözüküyorsunuz.
Bu kararınızı da zaten kimse vazgeçiremeyecek gözüküyor. Biraz keskin kararlarla artık ya bir ortaklaşa işe başlayayım, ya şu işe başlayayım ya da şu ilişkiye artık başlayayım ya dediğiniz bir haftadasınız sevgili izleyicilerim. Artık ya kariyerde zaten siz hem iş alanında bir şeylere uğraşıyorsunuz. Kendinize yeni bir kariyer, yeni bir iş çabası içerisindesiniz. Hem de kendinize bir ilişki alma ya da ilişkinizi düzeltme gibi bir planlarınız var gözüküyor. Bu kartlar elime geldi, almak istedim. Düştü önüme. Belki anlatmak istediği bir şeyler vardır. Sanki bu haftada bir şeylerin çözüm yolunu bulacağınız gözüküyor. Artık net bir şekilde bir şeye başlayayım, bir anlaşmayı yapayım artık. Bir sözleşmeyi, bir anlaşmayı, bir isim koymak, artık bir isim koymak istiyorum dediğiniz bir haftadasınız. Ya iş konunuzda ya ilişki konunuzda artık yeter deyip bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Çok bekledim, sanırım artık başlamalıyım, artık itiraf etmeliyim, aşık olduğumu söylemeliyim ya da ortaklaşa iş yaptığım kişiye artık gidip teklif edeyim, benimle ortaklaşa iş yapar mısın diye fikrimi sunayım dediğiniz ya bir sevdiğiniz kişi ya da bir iş ilişkisi bir başlangıç gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama ne olursa olsun her şeyden emin olduğunuza kalbiniz rahat ediyorsa ona göre başlayın. Emin olmadığınız bir şeye başlamayın, olur mu sevgili izleyicilerim? Şurada çünkü bir başlamak istediğiniz, bu haftaya başlarken başlamak istediğiniz, siz eğer ki bir hileyle başlamıyorsanız karşınızdaki kişinin bir enerjisi var. Bir hile enerjisi var çünkü bir yalan enerjisi var. Siz söylemiyorsanız karşınızdaki kişi mutlaka yalan söylüyor olabilir. Çok dikkat edin. Evet, Toprak Kralı çıkmış. Başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Evet, iş konusunda başarılara imza atacağınız gözüküyor. Bakın Aziz'in altına gelmiş. Başarılı bir şey, yani bir kariyerde bir başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsanız zaten demiştim yani, biliyorsunuz belki de bu hafta olacak. Belki de bu hafta bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Bir şeyler çabalıyorsunuz siz ama kariyerde hem ilişkinizi düzeltmek istiyorsunuz ama kariyerde de güzel bir kariyer elde edeceksiniz. Artık başarılı bir hafta olduğunu söylüyor bu hafta. Eğer iş konusunda bir tereddüt ediyorsanız bu haftanın enerjisi çok güzel sevgili izleyicilerim. Güzel bir şeylere imza atacağınız gözüküyor. Başarılı bir imza atacağınız gözüküyor. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et demiş. Yıldız ise mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Aslında iş konusunda doğru yoldaymışsınız. Demek ki bu konular ilişki konusunda, iş konusunda ise yıldızınızın parlayacağı, başarılı bir zamanlara girdiğinizin ve mutlu bir sonuç elde edeceğiniz bir enerjilerdesiniz. Doğru yoldasın diyor. Ne planı yapıyorsanız iş konusunda doğru yolda olduğunuzu söylüyor. Vazgeçmeyin planlarınızdan iş konusunda sevgili izleyicilerim. Su kralıysa kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Demek ki aklınızda hani plan ve proje yapacağınız bir şey var. Bu haftanın enerjisi çok güzel söyleyin demiştim. Kartların hepsi birbirini ne güzel onaylıyor. Kalbindekini eğer ki ortaklaşa bir iş yapmak istiyorsanız bakın iki tane çıktı çünkü aşk, ikisi de aşkla ilgili ortaklaşa yapacağınız bir iş var sizin. Kalbindekilerini güvenle ifade et diyor. Hem kalbindekilerini hem zihnindekilerini etrafındakilere, yani ortaklık iş yapacağınız bir insanlar varsa iş konusunda güvenle aç, etrafındakileri aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, belki de bir tavsiye alacaksınız. Güzel bir iş yaşayacaksınız. Belki birbirinize güzel bir tavsiyede bulunacaksınız. Birbirinize yardımcı olarak yardım ederek güzel bir iş elde edeceksiniz. Mutlu bir sonuç elde edeceksiniz ve başarılara imza atacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım sizlerin hikayesinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur. Bir faydasını görürsünüz açılımımın sevgili izleyicilerim. Evet, kimlerle uyumlandıysam alta yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Vaktiniz yoksa yazmak istemeseniz bile bir emoji dahi bıraksanız benim için çok büyük bir destek olduğunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Harika bir hafta diliyorum. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O güzel kalbinizden öpüyorum. Hoşça kalın sevgili kovalar.